Esenlikler arkadaşlar. Bugünkü podcast'imizin konusu, daha doğrusu Atekest'imizin yayın konusu yeni bulunan Covid aşısının uygulanması ve Covid duasının gücüdür. Sağlık Bakanlığı bildiğiniz üzere 11 Aralık itibariyle Covid aşısının Türkiye'de uygulanmaya başlayacağından ve bu aşıyla beraber Covid'e karşı büyük bir mücadele verilmiş olacağından bahsediyordu. Yani camileri, Kabe'yi, hac, ümreyi kapattıran bir virüse karşı mücadeledeki en büyük kozumuz tabii ki yine ne oldu? Bilimin ta kendisi oldu. Bu durumda hayatta en hakiki yol göstericinin bilim olmasını bir kenara bırakırsak, bilim olmadan dinin bile olamayacağını söylememiz şu durumda kaçınılmazdır arkadaşlar. Ümreden döndükten sonra karantinadan kaçan Müslümanların yakalandıklarında kendilerini yakalayan polis memuruna hasta olsun diye tükürmesinin üzerindeki ahlaki değerlendirmelerimizi kendimize saklarken şunun altında çizmeliyiz ki eğer aşı bulunursa ve hastalık yok edilirse belli mi olur? Belki bununla ilgili birkaç ayette bulunabilir. Günümüzün modernistlerinin bulunan her bilimsel icat ve atılımdan sonra kendi inandıkları kutsal kitaplardan bu tür ayet veya benzeri tasdikler bulmaları artık alıştığımız bir konu zaten. Yani biri bir şey buluyor, ondan sonra bizimki çıkıyor, efendim bu Kur'an'da vardı da Kur'an'da şu ayeti şöyle yorumlarsan böyle çıkıyordu falan diyor. Yani bu komediyi oynayanların oynadıkları tiyatrodan ne kadar haberleri olduğunu ben bilemiyorum. Yani ama asıl vahim olan arkadaşlar bu komediye inanan insanların olmasıdır. Daha önce Kur'an'da bilimsellik yoktur videomuzda bunu net olarak anlatmıştık. Evrenin genişlediği söylenene kadar <laughs> evrenin genişlediğini yazmıyor olması, bir anda göğün yükselmesiyle ilgili ayetin evrenin genişlemesine atfediliyor olması diye tanıtabileceğimiz modernist veya orijinal devşirme ayetlerini görmemiz mümkündür. Hayır, o ayette öyle demiyordu. Orada Covid aşısının içeriğini yazmıştı Allah ama biz ancak şimdi anladık vesaire gibi şeyler de çıkabilir. Hazırlıklı olun. Yani sonra söylemedi demedi demeyin. Umarım yanılıyorumdur. Çünkü bu komediye artık komik değil arkadaşlar. Covid aşısının hikayesini net olarak anladıysanız eğer şimdi bir de Covid duasından bahsedeyim. O daha da ilginç. Türkiye Cumhuriyeti Covid aşısını uygulayarak hastalığın yayılmasına çare alırken peki Pakistan ne yaptı biliyor musunuz? Pakistan dedi ki ya biz Covid duasına çıkalım. Covid'le bu şekilde mücadele edelim. Evet, yanlış duymadınız. Böyle dedi. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi yarından, yani Cuma gününden itibaren, ki ben haberi okuduğumda Perşembeydi çünkü, ülke genelinde salgından korunmak için dua edileceğini belirtti. Evet, duayla konulacak. Sanırım bu dua, yani bildiğim kadarıyla seferberliğinin etkili olacağını düşünen insanlar, yani bu dua seferberliğinin etkili olacağını düşünen insanlar o kadar fazla ki Bunu ciddi ciddi haber yapmışlar ya. Çoğu işe yarayacağını düşünüyor herhalde diye düşünüyorum. Yani ne de olsa şifayı veren de hastalığı veren de Tanrı değil mi? Değil mi? Kime neyi vereceğine karar veren de Tanrı Allah. Değil mi? Bu insanlara göre aşı olmadan da Allah insanlara şifa veremez mi? Niye vermiyor? Bu insanlara göre Tanrı kendi evinde yani Kabe'de hastalığa engel olabilir ama niye olmuyor? Bu insanlara göre Tanrı hastalığı bir anda yok edebilir ama niye etmiyor? Olmadığı için olabilir mi acaba? Neyse yani ama o insanlar yani Covid aşısı duasına çıkmayı samimi ve gerçekçi ve hatta ve hatta başarılı olabileceğine inanan şekilde yapabilen, uygulayabilen ya da düşünebilen o Pakistan'daki arkadaşlarımız var ya, bunlar bunu ne olarak görüyor biliyor musunuz? Bunu bir sınav, deneme ya da Tanrı'nın varlığının bir delili olarak görüyorlar. Ancak biz biliyoruz ki yani biz Türkiye'de yaşayan, yani benim sürekli söylediğim bir tabir var ya, biz laiklik görmüş Müslümanlar. Biz laiklik görmüş Müslümanlar biliyoruz ki Tanrı ancak bizim düşüncemiz, bizim kudretimiz, bizim çözümlerimiz, bizim sorunlarımız kadar var. Ama tabii bunu herkes idrak edemiyor. Yani özellikle Müslümanlar açısından söyleyeyim. İdrak eden de benim gibi ateist oluyor zaten. Çünkü Tanrı bizim ürünümüz arkadaşlar. Aşı olmadan tedavi edemiyor. Hatta Kur'an'da yer alan şu sureyi, her çoğu zaman vermiş olduğum şu sureyi size vereceğim. Bakın çok güzel bir ipucu veren bir sure. Bakın aynı şöyle söylüyor Kur'an'da. Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizde onların cezasını versin ve onları rezil ve rüsva etsin. Yardımıyla sizi onlara muzaffer kılsın ve mümin bir kavmin yüreklerini ferahlandırsın. Tevbe suresi 14. ayetten bahsediyorum. Yani bu ayet size şunu söylemeli ki Tanrı eğer birisinin cezasını vermek, birini rezil rüsva etmek istiyorsa insana ihtiyaç duyuyor. O savaşmazsa bunu yapamıyor. Çünkü neden? Yapan Tanrı ya da söyleyen Tanrı değil, savaşa ihtiyacı olan da Tanrı değil. Bunu yapanların insanlar olmuş olması. Yine Pakistan Cumhurbaşkanı'nın bilmediği bir şey ileteyim ben. Çünkü o demiş ya Covid'le savaşıyoruz diye. Size de iletmiş olayım. Hendek Savaşı'nda Sa'd bin Muaz adında bir sahabe kolunda yaralanıyor. Belki bu adamı bilirsiniz. Çünkü neden? Beni Kureyza katliamında bunların erkekleri öldürülür, kadın ve çocukları esir edilir diyen var ya, o işte o Sa'd bin Muaz'dan bahsediyorum. Ve Muhammed de bunu çok takdir ediyor hadis kaynaklarına bakarsanız. Yarasını da yani Sa'd bin Muaz'ın kolundaki yarasını da bizzat kim tedavi ediyor? Muhammed. Yani İslam peygamberi tedavi ediyor. Ama Sa'd bin Muaz'ın İslam peygamberi tarafından tedavi edilmiş olması işe yaramıyor. Ve Sa'd bin Muaz özellikle Beni Kureyza katliamı kararından birkaç gün sonra ölüyor. Yani Muhammed tedavi ettiği zaman dua etmeden mi etmiştir acaba diye düşünmüyor değil insan. Demek ki eğer dua etmeden etmişse o zaman peygamber dua etmiyorsa duayla hastalığın iyileşebileceğine nasıl inanıyorsunuz? Peygamber dua ettiği halde Sa'd bin Muaz öldüyse duanın işe yarayacağını nasıl düşünüyorsunuz demeden insan kendini alamıyor. Biz tabii şu anda bulunduğumuz yüzyılda Sa'd bin Muaz'ın neden öldüğü hadislerde geçmiyor. Ama biz bulunduğumuz yüzyılda Sa'd bin Muaz'ın büyük ihtimalle enfeksiyon kaptığını yarasının, kolunun enfeksiyon kapmasından sonra, çünkü yara kolda olduğuna göre hayati organlardan dolayı olmaz. Yani hayati organ kaybından dolayı olmaz. Ve 2-3 gün sonra öldüğüne göre kan kaybından da olmuş olma ihtimali düşüktür yine de. Biz büyük ihtimalle enfeksiyon kapmasından olduğunu düşünüyoruz. Yani Muhammed de olsan bir yaranın enfeksiyon kapmasına engel olamıyorsan o zaman ölüyor kişi. Ve nasıl dünyada insanlar salgına teslim oldukları için Kabe kapanıyorsa bu da böyle bir şey. Bence herkesin arkadaşlar bilime sarılması gerektiğinin en büyük ispatlarından birisidir bu. Çünkü peygamber bile olsan tıp biliminden ya da tıp ilminden anlamıyorsan kimseye hayat veremiyorsun demektir. Türkiye Cumhuriyeti şu anda bilimsel yolu izleyerek aşı takvimi yaratma azmine girişmiş durumda. Bunu elbette ki bu ülkeyi kurup hayatta en hakiki yol göstericinin bilim olduğunu söyleyen eşsiz lidere borçlu olduğumuzu da burada belirtmeden geçmek istemiyorum. Peki ya biz dualarla sorunlarımızı çözmeye kalksaydık ne olurdu diye de düşünürseniz arkadaşlar, herhalde aklınıza çok acayip cevaplar gelecektir. Ben bu cevapları size bırakıyorum. Yani eğer biz Mustafa Kemal olmasaydı, bilimin dışında yol gösterici aramaya kalkmış olsaydık ne olurdu diye, ki kalkmadığımızı da kimse söylemez, <laughs> o da ayrı mesele ama ne olacağını size bırakıyorum. Sana büyük ihtimalle en büyük, en güzel cevabı aşıyı kullanmak yerine dua ederek sorunun çözüleceğine inanacak kadar dünya ve gerçeklik uzaklığında kalan bu insanlar o cevabın netliğini almış olacaklar. Umalım ki ülkemizde bu tür insanlar hiç olmasın. Hastalığı aşıyla tedavi etmenin, aşının öneminin ve bilimin öneminin farkında olan insanlar, Müslüman olsun ya da olmasın, daha çok olsun, hemen hemen herkes olsun. Çünkü bilim olmazsa ne hastalığa çare bulabiliyorsunuz, ne kolunuzun yaralanmasına, enfeksiyon kapmasına bir çare bulabiliyorsunuz, ne başka bir şeye bir çare bulabiliyorsunuz. Bilim sizin her şeyiniz arkadaşlar. Var olmanızın, yaşamanızın, yaşamınızı sürdürmenizin, devam etmenizin, üremenizin, çocuklarınızın yaşamını sürdürmesinin ve onları da üremesinin önündeki en büyük silah, yani en büyük etken bilimin ta kendisi. Bu nedenle arkadaşlar lütfen bilimle kalın. Çünkü bilimden başka yol gösterici yoktur.